Evet sevgili dostlar, bir maç sabahında daha sizlerle birlikteyim. Hepiniz pazar yayınımıza hoş geldiniz. on yedi Mart pazar günü oynanacak karşılaşmalar arasından şöyle baktığımda altı tanesini sizler için değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Aralarında ideal tercihler var. Ee, bir takım zorlu maçlara da gittim. iki üç tane zor maçımız da olacak ve yine korner gibi bir takım alternatif tercihler de bulabileceksiniz arkadaşlar. Şansımız bol olsun diyelim. Milli ara öncesindeki e, son lig bülteni, son lig yayınımız. Dolayısıyla biraz da şansın yardımıyla umarım e, güzel bir kapanış yapabiliriz. Güzel bir kazançla kendimizi milli araya atabiliriz diyelim arkadaşlar. Bu temennilerde bulunalım. Yine beğeni desteğinde bulunacak tüm dostlarıma teşekkür ediyorum şimdiden. Kanalımıza abone olarak destek verecek dostlarımız da mutlaka bu yayınımızla beraber olacaktır. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. Çok kısa yine e, gruplarımız hakkındaki hatırlatmalarımızı da yapalım arkadaşlar ki dünkü yayında söyledim ama yine e, bana ulaşıp soranlarınız oldu. Buradan bir kez daha söylemiş olayım. Milli arada e, yayınlarımız da devam edecek. E, tabii biraz daha orada format da değiştireceğiz. Bir tık daha belki yüksek oranlarda arayacağız ama gruplarımızdaki paylaşımlarımız da sürecek arkadaşlar. Zaten Euroleague bir kere başlı başına devam ediyor ki bir sonraki hafta hemen zaten çift maç haftası. Yani Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma dolayısıyla dört günde Euroleague'den maç var ki Euroleague'i de yakından takip ettiğimi zaten biliyorsunuz. O yüzden biz gruplarımızda hız kesmeyeceğiz. Keza milli maçlar arasından da hoşumuza gidenler olursa, aklımıza yatanlar olursa onları da gruplarımızda değerlendireceğiz arkadaşlar. Çok kısa görselimizi tekrar ekrana verelim. üç tane seviye görüyorsunuz ki aralarındaki farklar da zaten e, görselde de yazıyor ama ulaşmanız halinde de bize e, yine aklınızdaki soruları da sorabilirsiniz arkadaşlar. All Star tekrar hatırlatmak gerekirse YouTube katıl butonu üzerinde Süperstar ve yurt dışı gruplarımız e, için bize ulaşmanız gerekiyor. Bunlar daha profesyonel seviyelerimiz. Buralara katılmak için Instagram ya da Telegram'dan bize ulaşırsanız arkadaşlar sizlere fiyat bilgisini iletiyoruz. E, bu adreslerimizi, iletişim adreslerimizi yani Instagram ve Telegram adreslerimizi nereden bulabilirsiniz? Hem videonun açıklama kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda bunlar mevcuttur arkadaşlar. Oralardan bize ulaşmanız halinde dediğim gibi hem fiyat bilgisini alabilirsiniz hem de aklınızda ekstra sorular varsa bunları da sorabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Maç günündeyiz. Çok da artık vakit kaybetmeden dilerseniz ilk maçımızı ekrana vererek şöyle değerlendirmelerimize geçelim. Evet, ligimizden aldığım bir karşılaşma Kasımpaşa ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki e, kıyasıya şampiyonluk yarışını zaten hepiniz biliyorsunuz, hepiniz takip ediyorsunuz. Her hafta ortalık yangın yeri, bir taraftan açıklama, o cevap veriyor, o açıklama yapıyor, o demeç veriyor, bilmem ne. Hakem hataları, ya artık gerçekten iş çığırından çıkma noktasına kadar geldi arkadaşlar. İki takımı da biliyorsunuz e, puan kaybına tahammül yok. Bu karşılaşma sonrasında e, Fenerbahçe'de zorlu Trabzon deplasmanında olacak. Orada önemli maça çıkacak. Tabii ki e, şampiyonluk yolunda Galatasaray kendi oyununu burada Kasımpaşa'ya karşı oynayacak. E, tipik standart büyük takım futbolunu, riskli oyun anlayışını sahaya koyacak. Kasımpaşa tarafı da tabii rakip çok fark etmeksizin özellikle iç sahada rakiplerinden çok fazla çekinmeden oynayan, kendi oyun felsefesini benimseyen bir takım. Yani bu maç Belki Rams Park'ta oynanacak olsa ister istemez Kasımpaşa biraz oyunu tutmaya gidebilirdi orada. Biraz daha hızlı hücumlarla geçiş e, fırsatları yakalamaya çalışabilirdi ama Galatasaray'a karşı ki risk alacak Galatasaray'a karşı Kasımpaşa da burada kendi oyununu oynamaya çalışarak mutlaka etkili olacaktır. Tabii gollü maç beklentisi var genel olarak. Ben de buna katılıyorum. İki takımın zaten isimlerini, adlarını yan yana koyduğunuzda Kasımpaşa, Galatasaray zaten aklınıza doğrudan goller canlanıyor arkadaşlar. Fakat iki buçuk gol üstü mesela bir otuz bir, yani e, üçlü kombinlerde olabilir. Ben de bir yerde kullanmayı düşünüyorum açıkçası ama bir otuz birden de beni çok fazla dinlemenize gerek yok arkadaşlar. O yüzden burada bir tık daha oranı yükseltmek adına sanki daha akılcı tercih, biraz daha tabii riski de arttırarak ama karşılıklı gol var gibi gözüküyor. Çünkü e, önde oynayacak bir Galatasaray'a karşı hücum gücü yüksek bir Kasımpaşa'da en azından bir gol bulabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol var bir kırk altıdan e, burada sizlere öncelikle önerim olacak sevgili dostlar ki düşündüğüm gibi bir, bir maç olursa, yani ben çok hızlı başlayacak da bir karşılaşma bekliyorum. İki takım da birbirinden çok fazla çekinmeyecektir. Galatasaray'ın zaten mutlak kazanması gerekiyor. Kasımpaşa'da çok rahat oynayan bir takım. E, üst sıralarda zaten iyice yaklaştı. Bugün Beşiktaş'ta kaybettiğinden ötürü. E, bu rahatlıktan kaynaklı da e, daha maç ilk yarıdan hızlı başlayabilir ve ilk yarıda goller sıkışabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu beklediğimiz karşılıklı gol varı ilk yarıya sıkıştırırsak, böyle bir e, yüksek oranlı bir riske gidersek de üç otuz üçlük bir oranı var sevgili dostlar. İlk yarı karşılıklı gol varının oranı üç otuz üç, böyle sistem kuponlarında olur. Mesela tekten ya da bir ufak bir değerlendirme dilerseniz yapabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Son olarak bu maçı kapatmadan önce de şu nacizane e, uyarıyı ya da diyeyim, öneriyi diyeyim, e, sizlere yapmak istiyorum. Yani Fenerbahçe maçında da mutlaka oynayanlarınız, oynamak isteyen, isteyenleriniz olacaktır. Trabzon Fenerbahçe karşılaşmasında bahis alan, almak isteyenleriniz olacaktır. E, bence bu karşılaşmanın sonucunu görmeden o karşılaşmaya çok fazla girmeyin arkadaşlar. Çünkü örnek vermek gerekirse Galatasaray burada puan kaybederse, ki ben bu ihtimalin çok da azım, azımsanmayacak seviyede olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kasımpaşa potansiyel hücum gücüyle büyüklere problem yaratabilecek bir takım. Yani Kadıköy'de de Fenerbahçe'ye ne kadar zorladığını hatırlarsınız. Yine orada tartışmalı kararlar vesaire zaten maç aklınıza gelmiştir. O yüzden e, burada potansiyel bir puan kaybı Fenerbahçe'ye Trabzon deplasmanında kontrollü bir oyun lüksünü getirebilir. Yani bu da beraberinde ne getirebilir? Çok fazla mesela gol olmayabilir. Fenerbahçe yine tabii ki kazanmak zorunda oradan ama bir tık daha vites düşürerek oynayabilir. Ya da Galatasaray'ın kazandığını düşünelim burada. Fenerbahçe'nin zaten kazanma zorunluluğu var. E bir de e, Galatasaray kazanacağından puan farkını iyice maç fazlası açıda, açacağından dolayı ekstra stresle çıkacak Fenerbahçe olacak. Dolayısıyla bu beraberinde ne getirebilir? Daha gollü bir maçı getirebilir. Yani bu maçın doğrudan sonucu e, Fenerbahçe maçındaki oyun stratejilerini belirler arkadaşlar. Çünkü Galatasaray Fenerbahçe doğrudan şampiyonluğun e, adayları ve bunlar tuzla biber gibidir bu iki cami. Yani ezeli rekabet, ebedi dostluk diyoruz ya, hakikaten böyle birbirlerine endeksli takımlardır. Bunu da nacizane ufak bir şekilde sizlere e, söylemek istedim arkadaşlar. Diyelim, devam edelim. Utrecht'le N E C Nijmegen Hollanda Eredivisie'de karşı karşıya geliyor. Utrecht tabii bir çıkış içerisindeydi ama son iki haftada e, puan kayıpları yaşadı. Tekrardan milli araya gitmeden iç sahada ayağa kalkmaya çalışacak ama zor bir rakibi de ağırladıklarını söyleyelim. Bu sezonun flash ekiplerinden Hollanda'da N E C Nijmegen takımı ki kupada da finale yükseldiğini konuk takımı söyleyelim ki benim de sezon başından bu yana gerek golleriyle gerek de kornerlerle değerlendirdiğim bir takım ve burada da ben Utrecht'e karşı çok fazla geri adım atacaklarını düşünmüyorum. Gerçekten tabiri caizse bu sezon çok fazla eyvallah olmayan bir takım haline geldi N E C Nijmegen. Tabii e, Utrecht'e karşı çok da ofansif bir oyunda benimseyemeyebilir deplasmanda. Bir tık daha tutarak da oynayabilir. Utrecht mutlaka yüklenecektir. Nijmegen de zaman zaman fırsatlar bulacaktır. İki takım da ister istemez bu tempodan etkilenir. İki takım da oyuna girer ve bu dolayısıyla bence beraber de bize kornerleri getirebilir diye düşündüm sevgili dostlar. dokuz buçuktan başlatılmış. Ee, benim de sizlere önerim dokuz buçuk korner üstü olacak bir kırk yedilik orandan Nijmegen üzerinden olumlu giden bir istatistiğimiz var. Umarım bu karşılaşmada da korner yönünden bunu devam ettirebiliriz diyelim arkadaşlar ve geçelim Freiburg Bayer Leverkusen maçına. Tabii Karabağ maçı için söyleyecek bir şey yok. Yani Azerbaycan'dan bizi izleyen dostlarımıza da selamlarımızı da göndermiş olalım bu vesileyle. Geçmiş olsun da diyelim. Yani Anthony Taylor yine e, yapacağını yaptı orada maalesef. Çok e, Karabağ yazık oldu bence. İki maçta da çok iyi bir oyun ortaya koydu. Çok iyi mücadele etti ama tabii e, Leverkusen turu geçti bir şekilde. Tabii çok e, ciddi bir yorgunluğu olacaktır Leverkusen'ın. Kolay değil. Karabağ'la çok da stresli de bir maç oynadılar. E, Freiburg keza e, West Ham United'a karşı İngiltere'de ilk maçtan bir avantajı vardı Almanya'da ama çok ciddi dağıldı. beş gol yedi. Yani Freiburg'un ayağa kalkma fırsatı olarak göreceği bir karşılaşma. Çünkü ligin lideri geliyor. Yani tam bir fırsat maçı aslında ev sahibi için baktığımızda ki Bayern Münih'i de burada ne kadar zorladıklarını son dönem, e, son oynadıkları maçta hatırlayacaksın zaten. iki iki son dakikalara doğru buldukları golle puan almışlardı. Leverkusen zaten inanılmaz bir sezon geçiyor. Hepiniz biliyorsunuz. Öyle ya da böyle bir şekilde tamam hakem de belki biraz yardım etti ama yine e, UEFA Avrupa Ligi'nde de yoluna devam ediyor. Hakikaten e, çok ekstra, çok özel bir takım. Ama son dönemlerde de bir tık düşüş olduğunda ben bunu daha önce de söylemiştim. Düşüş oldu da ortada. Mesela Wolfsburg maçında hatırlarsanız birkaç hafta önce ben e, Wolfsburg'un orada golüne gitmiştim sürpriz bir şekilde. Wolfsburg kırmızı kart gördü ama maça başlangıcı çok fena değildi. Keza iki Karabağ maçta Leverkusen toplamda dört gol gördü kalesi sevgili dostlar ve ben bu deplasmanda da yorgun Leverkusen'ın tam milli ara öncesinde bir takım böyle konsantrasyon problemleri de olabilir mesela. Çünkü şu anda yedi puanlık bir avantajı da var biliyorsunuz. O yüzden biraz zorlanmasını bekliyorum. Freiburg'un da ekstra bir iştahla Leverkusen'a karşı o beş sıfırlık West Ham mağlubiyetinin ardından oynamasını beklediğimden kaynaklı. Burada bir ev sahibi golünü ben e, deneyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki çok zor bir tercih. Çünkü Leverkusen lig bazında çok kolay da gol yiyen bir takım değil ama anlattığım sebeplerden ötürü ben e, öncelikle bir ev sahibinin golünün dene-, denenebileceğini düşünüyorum. Ev sahibi sıfır buçuk gol üstü bir ellilik orandan öncelikli tercihim olacak arkadaşlar. Bunu karşılıklı gol var da yaparsınız. Leverkusen'dan gelecek doğal gole de K G var'a çekerseniz bir yetmiş bire kadar oranı çekebiliyorsunuz sevgili dostlar ki karşılıklı gol var için oldukça değerli bir oran. Ve son olarak da şunu söyleyeceğim bu karşılaşma yönelik. Yani sanki artık Leverkusen'ın potansiyel bana takılabileceği bir mücadele olarak da geliyor açıkçası. Hatta şöyle söyleyeyim, diyelim ki maç bir bir seviyesine geldi ya da iki iki oldu. Artık oradan sonra Leverkusen da çok fazla risk almayabilir. Çünkü yedi puan e, önde şu anda Bayern Münih'e karşı ve maç eksiyle yedi puanlık bir avantajı var. Yani bir Freiburg deplasmanından, Freiburg ne kadar geçen seneki görüntüsünün lig bazında söyleyeyim altında olsa da zor bir deplasmandır, sert bir deplasmandır. Buradan gelecek bir puana da Leverkusen çok fazla bu kadar da öndeyken itiraz etmeyebilir sevgili dostlar. O yüzden en azından sürpriz kuponlarda e, olacak şekilde de olsa bir Lever, e, düzeltiyorum, Freiburg yenilmez tercihi de e, burada ki bunu handikap olarak değerlendirirseniz çifte şansa göre daha yüksek bir oran alacaksınız. iki sıfır altı sevgili dostlar. Bu da yine işte süs, e, sistem kuponu olur, yüksek oran kuponu olur, sürpriz kupon olur. E, bu tarz kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim e, Villarreal Valencia maçında yine bir tık zor bir mücadele baktığımızda Marcelino sonrası, Marcelino göreve geldikten sonra e, iyi işler yapan Villarreal takım var. Gol oranı çok hareketlendiler ve e, onlar da Marsilya'ya karşı ki çok zor bir turdu ama en azından kazanarak e, veda ettiler. Yani ilk maçtan hatırlarsanız dört gol yemişlerdi. İkinci maçta da kendileri üç gol buldular. Elendiler ama en azından oradan da güzel bir moral toplamış oldular. Tabii e, Valencia ile karşı karşıya gelecekler. İç sahada mutlaka Villarreal kazanmaya çalışacak. E, ama tabii ki işte iki tane Marsilya maçı e, belli başlı bu beraberinde işte seyahat yapmışlardı hatırlarsanız bir önceki maçta Fransa'ya. Artık bir takım fiziksel yıpranmaları da milli ara öncesi bence getirmiştir Villarreal tarafı için. Valencia tarafı tam tersi, daha dinlenmiş bir takım, Avrupa'sı olmayan bir takım. E, onlar da mevcut şartlar içerisinde sahip olduğu, sahip oldukları kadro çerçevesinde ellerinden gelenin maksimumunu yapıyorlar. Ruben Baraja çalıştırıyor orada ki söylemiştim ben, e, başarılı bir teknik adam olacağını düşünüyorum. Çok iyi bir oyuncuydu, çok iyi bir orta saha oyuncusuydu ve ben asıl gerçek Valencia'yı önümüzdeki sezon izleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden de söyleyeyim, önümüzdeki sezon özellikle iç sahada Valencia bize çok kazandıran bir takım mutlaka olacaktır. Bir takım güzel transferlerle eklemeler de yapabilirlerse iddialı bir takım haline gelebilirler. Burada ben e, fiziksel olarak yıpranmış, artık e, üst üste maç oynamanın da mental ve fiziksel yorgunluğu hissedecek bir Villarreal'e karşı dinlenmiş Valencia'nın bir gol bulacağını düşünüyorum ki Villarreal'in zaten zayıf karnı biliyorsunuz ki savunma zafiyetleri. İç sahada gelecek hücum gücü kaynaklı doğal e, Villarreal golüne karşılık da burada bir karşılıklı gol var tercihi e, bir altmış sekizden yapılabilir diye düşünüyorum sevgili dostlar ki yine karşılıklı gol var için değerli bir oran bir altmış sekiz, yani yine neredeyse bir yetmişlik oranı var ki e, şu tuzağa da düşmeyin arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Karşılıklı goller bazen ağzımızdan çok kolay çıkabiliyor. Belki benim de burada e, çuvaldız, belki benim de kendime batırmam gereken böyle ya karşılıklı gol var olur mu maç diyoruz ama karşılıklı gol var mantık olarak baktığınızda çok da kolay bir tercih değil sevgili dostlar. İki takımdan da en azından birer gol almanız gerekiyor. Onda notunu düşmüş olayım. Mesela iki buçuk üst değil mi? Ortaya atıyorsunuz. üç tane gol. O üç tane atmış, o iki tane atmış, o bir tane atmış. Fark etmez. üç tane golü minimum bulduğunuzda cebinize atıyorsunuz ama karşılıklı gol var.
Biraz da bana hep tuzak tuzak gibi gelmiştir, onu da söyleyeyim ama e, bu karşılaşma üzerinde ben başarılı olmasını bekliyorum. İki takımdan da goller bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir altmış sekizden iyi de bir oranı var. Cazip de bir oranı var. Zor bir karşılaşma tabii. Riski ne derseniz burada iki sıfır Villarreal'de çok şaşırtır mesela ya da bir sıfır Villarreal'de şaşırtmaz. Öyle de bir riski var ama beraberinde bize getirisi güzel bir oranı da getirecek yani. Getirisi de güzel olacak bir oran var. O yüzden önermek istedim arkadaşlar diyelim. Devam edelim. E, Vallecano Betis maçı La Liga'dan çıkmıyoruz. Tabii e, kritik bir karşılaşma. Haftalardır kazanamayan bir Rayo Vallecano ve diğer tarafta da son iki maçını kaybetmiş bir Betis, e, konferans liginde elenmesinin ardından sıkıntılı gidişatı olan bir Betis. İki takım da burada bir çıkış arayışı içerisinde milli araya kendilerini kazanarak atmak isteyeceklerdir. E, Vallecano dediğim gibi bir galibiyet peşinde. Betis de burada tabii ki Vallecano deplasmanında çok çok ofansif bir oyun oynayamamakla beraber zaman zaman rakibi karşısında etkili olmaya çalışacak. İki takım da bence maçın içinde kalacaktır. İki takımdan da katkı beklediğimden kaynaklı bir korner tercihi burada dolayısıyla yapılabilir diye düşünüyorum. İç sahada Vallecano geri adım atmaz. Betis daha kaliteli olan taraf, hücum aksiyonlarında daha fazla kendini gösterebilir. O yüzden sekiz buçukta açılmış ki bu değerli bence. sekiz buçuk üst korner bir kırk iki arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bir başka korner mücadelesi olarak değerlendirebilirsiniz diyelim pazar gününden ve geçelim son mücadelemize. Casa Pia ile Benfica karşı karşıya geliyor. Rangers deplasmanındaki Ibrox inanılmaz bir atmosferde biliyorsunuz zaten. Ee, bir sıfırla turu alan bir Benfica. Tabii e, ligde bir takım son dönemde sıkıntılar yaşamıştı. İşte Porto'ya karşı bir beş sıfırlık mağlubiyeti vesaire vardı ama Rangers maçında moraliyle, UEFA Avrupa Ligi'nde turu da almanın moraliyle artık milli araya kendini kazanarak atmak isteyecek bir Benfica olacağı aşikar. Casa Pia nispeten e, zor bir deplasman diyebiliriz. Biraz burada defansif ağırlıkta oynayacaktır tabii ki. Benfica'nın gücüne de saygı duyacaktır. E, Benfica'da da bir takım yorgunluk var. İskoçya'ya seyahat etti, geri uçtu ama moral sonuçta hani baktığımızda evet yorgunluk var mı var ama moral de var ve Casa Pia'da Benfica'nın geçemeyeceği bir takım da değil sevgili dostlar. Dolayısıyla burada Benfica galibiyeti beklentim var tabii. Benfica galibiyetinin oranı bir yirmi dörtte kalmış. Hani yurt dışından takip eden dostlarımız, izleyicilerimiz doğrudan Benfica galibiyetini etliye sütlüye karışmadan değerlendirebilir. Ama bizim bu oranı biraz daha iddaa bazında yukarı çekmemiz lazım. Ben hem Casa Pia'nın defansif oyunundan kaynaklı hem de Benfica'nın yorgunluğundan kaynaklı karşılaşmada beş gol sesinin çok fazla çıkmasını beklemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla maç sonucu iki, dört buçuk altla desteklersek oranı bir elli bir seviyesine çekebiliyoruz sevgili dostlar. Bu da ideal olarak değerlendireceğim karşılaşmalardan biriydi pazar günü özelinde ve son mücadelemizde dediğim gibi sevgili dostlar şöyle bir, e, bir yardımcı da olmaya çalışayım sizlere ki böyle çok işte kombin vesaire önermemi isteyen dostlarımız oluyordu son dönemde ki bu iki hafta benim için son iki hafta çok zor, çok yoğun geçti arkadaşlar. Ben de artık pazar gününün bitmesiyle beraber bir takım böyle biraz rahatlayacağım. Yani bir tık nefes alacağım kendi adıma. O yüzden hani ekstradan da e, videolarda çok kombin hazırlayamadım ki beni bir, birazcık tanıyorsanız da böyle baştan sağma da paylaşım yapmam. Hakikaten biraz kafa yorarım ki gerçekten güvenebildiğim, kendim oynadığım tercihleri özellikle sizlere önermeye çalışayım ama şöyle doğaçlama bir şekilde mesela e, bir üzerinden gidelim altı mücadelemizin. Hani nasıl bir şey yapılabilir, ne önerebilirim sizlere?
Mesela e, hani ben oran istiyorum diyenleriniz varsa, ya risk benim için sorun değil, ben orana gidiyorum diyenleriniz varsa mesela Freiburg, Leverkusen, Villarreal, Valencia karşılıklı gol var yapabilirsiniz. İşte bir yerden e, bir yetmiş bir, diğerinden bir altmış sekiz gelir. Yani iki sekseni falan herhalde e, geçen bir oran elde edersiniz sevgili dostlar. Orana gitmek isteyenler mesela böyle bir öneride bulunayım. Ya da ben ya biraz daha ideale gideyim diyenleriniz varsa da mesela Casa Pia Benfica maçının tercihiyle e, Kasımpaşa Galatasaray'ın da karşılıklı gol varını alabilirsiniz. Bir tık daha e, ideal bir tercih almış olursunuz. Yani tam böyle iki oranı biraz geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde en azından e, o dostlarımı, hani kombin soran dostlarımı da kırmamış olayım. Aklıma geldiği şekilde de söylemiş olayım arkadaşlar ve hepinize bol şans dileyim pazar günü özelinde. E, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere sevgili dostlar. Dediğim gibi artık milli maçlar gelecek ki Euroleague yayınımız hafta içi olacak. Sevgili dostum Mert'in kanalında olacağız ki zaten topluluk sekmesinden duyurusunu da yapacağız arkadaşlar. Oraya da hepinizi mutlaka bekliyoruz diyelim. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.